Elimde yüz bin T L değerinde bir gizemli kutu var ve içerisi tamamen basketbol ürünleriyle dolu. Ve ben bugün bu kutunun hepsini açacağım. Ama öncelikle bin T L'lik kutuyla başlıyoruz. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk, ne haber?
İyiyim. bin T L kutu bu mu?
Bana verdin. Evet, yüz bin T L'liyi sen aldın.
Bunu neden kaplamadık?
bin T L'ye geçiyordum.
Önce şunu bir kenara alalım. Evet.
Aşağımız geldi. Hadi bakalım bin liralığı aç.
Yani bunu el, elle de açardım da. Falçata. Şunu da açıyorum. Evet.
Ayakkabı olabilir mi sence? bin liralık ayakkabı var mı?
bin liralık ayakkabı yok ama inşallah içerisinde ayakkabı vardır arkadaşlar. Yani bin lira da olsa bir şey çıksın ya. Bu ne ya? Abi.
Kullanılmış ayakkabı koymuşlar.
<laughs> İlk önce dikkatimi bu çekti bu arada. Bu nasıl ayakkabı? Curry kaç bu?
Varmış. Curry dört bu ama yani körülüğü kalmamış.
Curry dört. Yakından bir çeksene bunu. Ayakkabı büyük ihtimalle on yıl falan önce yapıldı. <laughs> Giyildi.
Fosil olmuş bu artık.
Ayakkabı çok pis duruyor arkadaşlar. Ve kaç numara? Büyük ihtimalle yirmi numara falan mı? <laughs> Numarası yazıyor.
otuz otuz beş vardır. Ama kokudan bakamam ben
yirmi numara. yirmi numara ayakkabı mı olur ya? Ne diyorsun, giyer misin bunu?
Ver onu sen bana, ben hallederim.
Ne yapacağım bunu?
Şöyle bir alayım şöyle.
O ayakkabıdan hemen kurtulalım.
Başka ne var?
Sen görme, ben böyle açıyorum. Elime bir tane kağıt geldi. Sence ne var?
Kağıt acaba ödül mü? Yeni bir ödül mü? Ekstra.
Ve çek
Some possibility, some big chance.
falan olabilir.
Olabilir. Bu ne abi ya?
Bu bu LeBron yirmi birin kartı bu arada.
Dalga geçer gibi. Evet. Ayakkabıyı bir koklatmışlar.
Yani ayakkabıyı aynen <laughs> ayakkabı veremiyorlar. Ayakkabının görselini vermişler arkadaşlar. Yani bakalım ne yazıyormuş? Outer shell. Bunlar ne anlama geliyor? Senin işin ayakkabı olduğu için sen daha iyi.
Ya bir sürü özellik ama moralim bozuldu. Yani kağıt vermişler sadece.
Olsun, ben bunu saklarım ya.
Olsun tamam, bin lira.
Bakın böyle. Ben saklarım bunu, kalsın. Beğendiklerimi şu tarafa gözümün yanına ayırıyorum.
E, bin lira oldu bile, bakalım başka ne çıkacak.
İçinden bir çorap çıkıyor. Ha, güzel bak, çorap giyilir.
Kullanılmış mı?
Yok bakayım. Gayet temiz kokuyor bu arada. <laughs> Yepyeni kutusundan çıkmış belli.
Bu güzel, bu güzel, tamam. Bu kaliteli bir hediye.
Evet. Sneakers T R'den bu arada çoraplar. Bunları da ayırıyorum. Dişlik mi? <laughs> Dişlik beklemiyordum bu arada. Dişlik kaç para ki?
Yani bence şu an iki yüz üç yüz vardır. Boksör dişliği mi bu?
Bu yani baskette de takılabilir.
E şu Curry'nin taktıklarından.
Aynen.
Tamam.
Arkasında yazılar yazıyor. Sıcak ve soğuk su hazırlayınız. Dişliği sıcak suyun içinde bekletiniz. Curry çok takıyor bunları. Bunu deneyeceğim bu arada, merak ettim.
Güzel bu. Bunu, bunu dene, evet.
Aranızda dişlik takan var mı arkadaşlar? Yorumlara yazın.
Benim dedem takıyor.
<laughs> Dede, dedeme çok selamlar.
Kalitesi arttı hediyelerin. Bakalım başka ne var?
Elime bir tane böyle yumuşak bir şey geldi.
Hmm, top falan mı? Top mu?
Bere, bereye benziyor.
Güzel.
Harbi bere. Oo, Olympiakos bere. Olympiakos. Bu sene Final Four'da kimi yenmişti? Harbi bu sene Final Four'da
Şampiyon ol- olmadı mı?
Şampiyon olmadı. Panathinaikos oldu. O kadar
Panathinaikos mu oldu?
Panathinaikos şampiyon oldu.
takip etmeyin.
Oğlum bir dakika lan, nasıl? Olympiakos.
Bunlar Real Madrid'e elendi.
Heh aynen. Tamam tamam.
Real'e yenildiler, evet.
Olympiakos.
Pana mı oldu ya?
Pana oldu. Final Four'da elendi bunlar.
Hiçbir seçim. Biz Türkiye'deyiz, Olympiakos beresini alaka anlamadım.
Yani Olympiakos'u nereden buldunuz arkadaşlar? Takayım mı bir? Yakıştı mı?
Yakıştı.
Spanoulis'e benzedi.
Yani.
Spanoulis'in şu stilini hatırlıyor musun? Şuradan çıkarıyordu. Evet. Elime yine daldırıyorum. Bir şey kalmadı.
Bitmedi mi hala?
Bir tane bir şey geldi. Aa, bileklik. Steph Curry. Bunu takınca arkadaşlar dengenizin geliştiğini söylüyorlar. Öyle bir şey gerçek mi?
Tak bakalım.
Bu arada çok...
Bence değil.
İşte mesela şu an böyle tek ayakta durmaya çalışıp... Oh, hiç duramıyorum. Oha! Bak bak. Var ya...
Aa, devrilmiyor adam.
O kadar temas alsam bile. Bak bir de çıkardığımda dokun. Dokun bakayım.
İnanılmaz. Bende de Ja Morant var. Bir işe yarıyor mu acaba?
Sen tek ayak üstünde dur.
Oha, asla devrilmiyorum.
Arkadaşlar böyle bir şey çıktı.
Oo, pahalı bir şey gibi duruyor.
Bu ne? Bağcık. İlk kez böyle bir bağcık kutusu gördüm.
Her renk olmuş.
Bu faydalı. Faydalı.
Açtığım çok kötüydü ayakkabı ama gerisi gayet iyi bence.
Ayakkabı dışında ayakkabıya ait çoğu şey çıktı. <laughs> Ama keşke bin lira bir tane ayakkabı olsaydı böyle tarman falan iki yüz liralı.
Doğru.
Ama olsun. Bunu da faydalı bölümünü alıyorum. Evet. bin T L'lik. Şu dişlikle bilekliği beğenmedim. İçine geri koyuyorum <laughs> diye. bin T L'lik kutudan kurtuluyoruz.
İade et onu. Ha, bin T L'ye bu kadar oluyor. Daha fazlası beklemek hayalcilik olur.
Evet. Şimdi, şimdi on bin T L'lik kutuya geldik. Kaplaması yok ama gene de güzel. Şuradan ben bakmadan çekeceğim.
Uzat elini.
Bu çok büyük bir şey geldi. Aa, sessiz basketbol topu değil mi bu?
Aa, ses. Oha, çok iyi.
Oğlum bir şey diyeyim mi?
Gerçekten sekiyor mu bu dedikleri kadar?
Gerçekten basketbol topu gibi ağır bu arada. Ben bunun çok videolarını falan görüyordum. Şey sanıyordum. Lan bu çok hafiftir oynanmaz diye de. Bununla evde antrenman yapılabilir ya bu arada.
Güzelmiş evet. Bu kadar sektiğini bilmiyordum ben de.
Ben var ya top hakimiyetimi geliştiririm bununla evde.
Çok ihtiyacım var ya.
Tabii burada çok yapamıyoruz ama şunu bu arada...
Top hakimiyetin kötü senin, evet, geliştirmen lazım.
Aynen. Top hakimiyetimi geliştirmem lazım ya.
Berbat top hakimiyetin var.
Aa, eskiden yapıyordum bunu ya.
Heh, oldu.
Bir tık oldu. Bu arada arkadaşlar ya bu topun özelliği sessiz olması. Bununla evde vesaire oynayabiliyorsunuz. Bakın hiç ses çıkmıyor. Çok sessiz olun. Çok çok hafif bir ses. Yani hiçbir komşu bundan rahatsız olmaz. Küçükken ben evde topu bir sektiriyordum. Eve geliyorlardı komşular, bayağı sıkıntı çıkıyordu. Bundan yani ağırlığı
Ağırlığı nasıl? Top kadar var mı? Gerçek top kadar ağır mı?
çok az hafif.
Aynı hissi veriyor.
Tam aynı hissi vermiyor da az hafif yani. Çok hani fark etmez.
Dinden iyi yani. Bu kadar iyi beklemiyordum.
Beklediğimden iyi. Kesinlikle beklediğimden iyi. Alacağım bundan, evde oynarım. Evde topu hakimiyeti falan çalışırız yani. Bunun faydalı bölümünü alıyorum.
Of, inanılmaz şeyler var. Sen görme. Sen tek tek çek.
Vallahi. Burada bir sert bir şey var ama. Bu ne? <laughs> Bu ne abi, kafa geliyor elime.
Biraz bu ne abi?
<laughs> Bu kim? Steph Curry ama Steph Curry'e benzemeyen Steph Curry.
Çok korkunç duruyor.
Bu bir şey diyeceğim, Curry beyaz.
Bu, bu Curry değil ya.
Bu LeBron'un oğlu değil mi? LeBron'un oğluna daha çok benziyor.
Böyle basket Shaun Livingston'a daha çok benziyor. Böyle basketbolcu. Forması Curry değil mi?
Curry.
Yani.
Net LeBron'un oğlu bu arada.
Bunu yapan adam kör oldu.
<laughs> Curry'e benzemeyen Curry.
Harbi Curry'e benzemeyen Curry yapmışlar. Burada bakışı da birazcık irite edici değil mi ya?
Katil bebek
Şöyle bir.
Bak kafasına sallayayım bak şimdi.
Chucky'ye benziyor.
Oo, videoyu beğenin, like atın. <laughs> Videoyu beğenmeyenler Curry oluyormuş. Ama Curry olmayan Curry. Ben bunu abi, buna dislike. Şuraya koyuyorum.
Evet, bu olmadı.
Köylüye biraz benzeseydi güzeldi de.
Haydi bismillah dal.
Devam, hala güzel şeyler var bu arada.
Daldırıyorum.
Allah.
Büyük hissediyorum.
Yılan niye koymadınız?
Dur üstlerden şuradan alayım. Sert. Aa bu ayakkabı. Ayakkabı. Ohoho! K D.
Evet.
K D kaç bu?
K D on altı All Star. Harbiden acayip ayakkabı.
Yalnız rengi bayağı iyiymiş he.
Ne kadar ki bu ayakkabı ya?
Arkadaşlar. Ne kadar bunun fiyatı?
Değeri doldu ya, altı bin lira falan. Vay be.
altı bin lira.
Beklemiyordum bu kadar iyi bir şey bu kutuda.
Orta seviye kutu için bayağı iyi. Bağcık detayları, rengi. K D'nin bu arada performanslarını da iyi duymuştum. Siz de eğer almak istiyorsanız bakın belki ben de denerim. Şu an LeBron yirmi bir kullanıyorum ama bu kutudan çıkacağını sanmıyorum. LeBron.
Yok, imkansız. Kalmadı ki zaten artık.
Evet.
Pek bir şey kalmadı.
En sevdiğim basketbol ayakkabısı hangisi?
Benim mi? Yani Kobe altı tabii ki. Kobe altı Grinch. Ama onu giymeye kıyamadığım için performans olarak LeBron yirmiyi çok seviyorum ben.
Kobe. LeBron yirmi yirmi bir performansı çok iyi ya ama evet ama Kobe daha hafif diyorlar ayakkabı konusunda.
Sen beğendin değil mi onu? Kobe daha hafif, evet. Sen Kyrie'leri çok seviyordun eskiden.
Aynen. Aynen. Kyrie de artık çıkarmıyor Antalya anlaştıktan sonra. Ben bu arada Under Armour Spawn var ya.
Evet.
Spawn. Bir de normal hani U A Jet. Onları ben aldım.
Hı hı.
Sokakta giyiyorum. Aşırı faydalı.
Beğendin mi? Çok uygun fiyatlı onlar hem de.
Evet çok.
Fiyat performans.
Hem fiyatları uygun hem de performansı cidden sokak için çok iyi arkadaşlar. Sokakta giyecek ayakkabı arıyorsanız Under Armour alabilirsiniz.
Direkt kullananlar dinleyeyim.
Evet. Bunun kesinlikle faydalı bölümünü alıyoruz. En azından bir tane düzgün ayakkabımız oldu.
Hala güzel şeyler var bu arada. İçi hala dolu.
Ayak... Vallahi. Ayakkabı ve ses topu aldık.
Daldır eline.
Tişört. Oo, Nike. Nike Kyrie tişörtü.
Brooklyn döneminden, vay be. Güzel tişört.
Bu arada kalitesi falan da iyi bayağı. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Cidden güzel. Bunun da faydalı kısmını alacağım.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
Ama arkadaşlar video boyunca üzerimde gördüğünüz şort ve tişört şu anda satışta. Bunlar benim kendi ürünlerim. Eğer almak istiyorsanız açıklama kısmındaki linke tıklayıp kendi sitemden alabilirsiniz. Arkası da bu şekilde tişörtü. Şu anda tüm sitede bayrama özel bir indirim var. Ama bu videoyu izleyenlere özel bir indirim kodu daha tanımladım. Bayram kodunu kullandığınız zaman indirimli fiyat üzerinden ekstra yüzde on daha indirim kazanabiliyorsunuz. Bence bu fırsatı kaçırmayın. Hemen bu harika ürünlerden sipariş edin. Ve tüm ürünleri imzalıyorum, haberiniz olsun. Topun üzerine koyayım. Daldırıyorum elimi.
Hala güzel ürünler var.
Bu ne?
Bu ne bu?
Suluk.
Suluk. Evet, suluk. Kullanıyor musun suluk?
Bu hiç böyle bir şey kullanmadım ya. Ama yani havalı.
Ben de hiç kullanmadım. Nike sonuçta, evet.
<laughs> Ama çok ufak be.
Fena durmuyor.
Yani ben bunu mesela basket oynamaya gitsem yetmez.
Yetmez sana, evet.
Kimdi ya bu bunu tanıtan bir kız vardı ya, inf- influencer.
Suluk mu tanıtıyordu?
Ha, Matara'yı tanıtan.
Ha evet evet evet. Evet evet. Neydi ya, Derya mıydı?
İşte bunu böyle açıp içebiliyorsunuz.
Duygu Duygu Özaslan. Duygu Özaslan.
<laughs> Bunu böyle açıp içebiliyorsunuz. <laughs> Vay anasını. Bakın arkadaşlar buradan böyle yapınca su akmaya başlıyor. Su mu var içinde? Hayır, su koysaydı.
Boştur ya.
Su koyunca faturaya mı yandı?
O hala güzel şeyler var bu arada. Bu kutu bayağı bereketli çıktı.
Bu çorap mı gene?
Yine çorap, evet.
Aa, aynı çorap sanmıştım. Köri çorap. Bende bundan vardı. Bu çorap bayağı iyi, bende vardı arkadaşlar. Şurada mavi detayları var. Under Armour. O içinde bile, içinde bile yazı yazmışlar ha.
Bayağı güzel çorap.
Bu çorabın fiyatı ne kadar?
Bildiğim kadarıyla bin lira falan ya bu çorap.
bin lira. Kutu içinden, kutu içinden bin lira çorba ayrılması çok iyi.
Bende de var bu. Harbiden şaşırttı bu. Hala kutuda bir şeyler var.
Siyah çorap normalde çok sevmem ama bunu kesinlikle kullanırım. İslam ne diyorsun?
Güzel.
Yok ya. Göster.
Senin kendi çoraplarını göstersene be.
Defakto devam.
Defakto'dan, Defakto'dan çorap mı aldın?
Fakto'dan devam ki. Evet.
<laughs> Hayatımda ilk defa Defakto'dan çorap aldığını görüyorum.
otuz liraydı ne yap?
<laughs>
O zaman alınır. Hala bitmedi.
Daha ne olabilir? Aa, bileklik. Ama bu sefer daha güzel bileklikler. LeBron King, Lakers. Bu da LeBron. Ben bunları takayım, hoşuma gitti.
Bayağı bileklik oldu şimdiden.
<laughs> Takamıyorum. Biraz sıkı abi. <laughs> Yani olmuyor.
Hala bir tane bir şey var içinde. Bakalım buna şaşıracak mısın?
Nerede?
Bulabilirsen tabii.
<laughs> Aa!
Oha, şampiyonluk.
Şampiyonluk yüzüğü. Daha önce hiç böyle bir şey görmedim. Üzerinde bakın. San Francisco galiba burası. Golden State'in olduğu yer şurada Curry otuz yazıyor. Bildiğin gerçek N B A yüzüğü mü bu?
Gerçeğe çok benziyor ama gerçek olamaz tabii ki.
Hayır yani tasarım, tasarım öyledir yani tabii ki de gerçek olamaz tabii ki de.
Bayağı iyiymiş ama. Tasarımı bence böyle, evet.
Şey vardı, neydi o ya?
Keşke olsa.
Ha, Flash izleyen, bu arada parmağımda kaldı abi.
Yapma.
Harbi kaldı.
Yapma.
<laughs> Bir çıktı. <laughs> Parmağımda kaldı sanmıştım biliyor musun? Şey vardı ya, reverse flash şöyle yapıyordu. İçinden birdenbire flash çıkıyordu. İzledin mi?
Adem numara yapma, parmağımda kaldı falan.
Yok harbi, harbi numara yapmadım.
Eve gidince çıkartırım abi.
İzlenme için.
<laughs> Eve gidiyorum, yağ sürüyorum. Bu arada arkadaşlar eğer buraya kadar videoda eğlendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın diyorum. Başka ürün kaldı mı?
Bitti.
Yok.
Boş.
Evet, şimdi hepimizin en çok beklediği kutuya geldik. Şimdi yüz bin T L'lik kutuyu açacağız. Ama yani bu kutu büyük tamam ama bunu yüz bin T L'ye doldurmak için içine çok pahalı bir ayakkabı koymaları lazım.
Ya çok özel bir şey olması lazım.
Yani arkadaşlar bakın, böyle bir kutu ancak yani iki tane falan pahalı ayakkabı belki kurtarır.
Jordan bir falan vardır büyük ihtimal. Özel bir Jordan bir.
Jordan bir olabilir, LeBron yirmi bir olabilir.
Olabilir. O bile kurtarmaz ya.
Daha pahalıları sanmıyorum.
Başka ne olabilir ki abi?
Yani basketbol dedik ki pahalı eşyalar tahmin ediyorum şu anda.
En pahalı kıyafeti koysan, en pahalı ayakkabıyı koysan bile yüz bin lira etmez ama.
Açıyoruz. Evet.
Wow. Ağzına kadar dolu.
Ağzına kadar dolu. Evet. İlk elime gelen şey arkadaşlar. Ben bakmıyorum. Şort. Vay.
Pahalı bir şortla başladık.
Bu arada güzel bir şort. Ama ben ne yalan söyleyeyim uzun şort sevmiyorum.
Yani bu biraz uzun, evet.
Zaten kendim o yüzden kısa şort çıkardım.
Doğru.
Eminim basketçiler de beni anlıyordur. Böyle dize kadar gelen şortları çok sevmiyorum ama tabii ki de sonuçta Lakers'ın şortu pahalı. Güzel bir şort. Bel kısmı vesaire iyi. Sen beğendin mi?
Güzel şort, evet. Direkt pahalı bir ürünle başladık. Ne kadardır bu? iki bin lira var mıdır bu şort?
iki bin lira vardır. Net.
Vardır, tamam. Bunu beğendim bence sen.
bin, bin beş yüz iki bin arası vardır. Beğenmedim bu arada. yüz binlik kutudan beklentim bu değil.
doksan sekiz. Ciddi ama ilk ürün ya. Belki bilmiyorum. Ya ben de bakmamaya çalışıyorum ama bayağı dolu kutu.
Yani. Ne diyorsun? Sence beğendi, beğenelim mi, alalım mı?
üç yüz lira veririm.
O zaman kameramana hediye edelim bunu.
Kameraman elini şöyle.
üç yüz lira.
Ya Allah, al senin olsun, üç yüz liraya sattım. Paramı ver. <laughs> Al sen çek bu sefer bence.
Sırada. Nedir bu?
Tight.
İyi bir tight bu arada. Jordan.
Bu dört bölü üç olarak. üç bölü dört değil mi? Aa, bu bayağı iyi bu arada.
Aa, evet. Bu da en az iki bin vardır bence.
Vardır, iki bin vardır. Bir de arkadaşlar bu tight'lar çok havalı duruyor ya. Artık bunların bir bacağı kısa bir bacağı uzun olanlarını çıkardılar.
Evet, çok popüler onlar.
Geçen bana bir Reels'ta sordu hatta Spor Sepeti neden bunları giyiyorsunuz diye. Ben de şey dedim. Yani basketbolcular farklı giymeyi seviyor. Böyle bir bacağı işte bir ayakkabı farklı, diğeri farklı.
Doğru.
İşte tight'lar da aynı şekilde. Böyle renk kombinasyonlarını seviyoruz. Ama fark ettiysen bunlar artık az giyiyorlar abi.
Az giyiyorlar, piyasada az bulunuyor. Az üretiliyor.
Evet, N B A'de falan da az giymeye başladılar.
Evet, doğru. Korumalı çok giyiyorlar, bunun korumalısını.
Korumalı, evet.
Diz korumalı falan.
Aynen. Bunların modası bir tık geçti galiba artık.
Ama hala çok şık bence ya.
Tabii.
Jordan deyince zaten akan sular duruyor.
Ben bunu alırım. Bunu alırım yani kesinlikle.
Bunu beğendik. Evet, sıradakini çek bakalım.
Bunu beğendiğim bölümde.
Burada bir poşet geliyor elime. Bu ne?
Ne?
Blind Save Reddit Compression Wear. Aa, compression. Bunlar vücudu saran şeyler değil mi?
Evet, bu bildiğin zırh gibi bir şey ya. Az önce baktığımız Titan full korumalı versiyonu bu.
Ha, korumaları da var. Şöyle göster.
Bayağı pahalı bir ürün ya.
Evet.
bin lira vardır.
Açamıyoruz bunu arkadaşlar ama siz zaten kutusunu vesaire gördünüz. Beyaz korumalı tight. Bunu kesinlikle beğendim. Az önce söylemiştim zaten korumalılar.
Bu güzelmiş, evet. Direkt denk geldi.
Yani baskette böyle diz darbesi falan alıyorsunuz. Sakatlanma ihtimalinizi bir tık düşürür. İlginizi çekerse bakabilirsiniz.
Bu çok ağırdır ama ya. Bunu giymek bence çok rahatsızlık verir. Baksana her yerinde koruma var. Yine de bunu tut bence.
Yani bu...
Sen hiç giydin mi bu tarz şeyler?
Ben korumalı hiç giymedim ya.
Ben de hiç giymedim ama çok ağır duruyor. Zaten baksana.
Korumalı girenler, giyenler...
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Korumalı tight giyenler yoruma yazsın. Şey.
Korumalı girenler.
Bunu beğendik arkadaşlar. Korumalı giren...
Tamam, bunu alıyoruz. Okey.
Korumalı giren tight'ları severiz. Sen çek, sıra sende. Güzel bir şey çek.
Okey. Gibi bir şey var. Ne abi?
Vay, hırka.
Ne abi?
Oo.
Of.
Oğlum hırka bayağı şekil duruyor yalnız ha.
yetmiş beşinci yıl.
San Antonio.
Oha.
Özel üretim bu. Baksana yetmiş beşinci yıl özel üretim.
yetmiş beşinci yıl özel üretim. Kaç, hangi yıl üretilmiş?
on bin lira vardır. N B A'nin yetmiş beşinci yılı iki yıl önce filandı galiba.
Kesin Miami Heat'i yen... Ha, daha şey, yeni.
Yani yetmiş beşinci yılı özel üretilmiş.
Arkadaşlar San Antonio Spurs beni büyük ihtimalle anlamazsınız çünkü çoğunuz benden küçüksünüz de. iki bin on dörtte Miami Heat serisi vardı. O zamanlardan beri San Antonio'ya ben bir gıcığım.
Efsane.
Hatta kameramanla biz canlı izliyorduk maçları. O San Antonio tutuyordu. Leonard, Tim Duncan'ın prime olduğu zamanlar Tony Parker içeri bir giriyordu böyle de ufak ufak atıyordu.
Alamıyordun asla, evet.
Now Bosh has him. Parker on the drive, nearly lost it, still dribbling. Parker with two to shoot. Just gets it off in time, and he
Orada çok iyiymiş ha.
Çok iyi. Arkasını bir göstersene. Bir de bu San Antonio'nun eski logosu.
Speedy Brand'e de böyle bir şey çıkaralım mı ya? Onu da söyleyeyim. <laughs> Çok sıcak. Bunu ama kesinlikle alıyorum. Kışın giyeriz.
Yani bu ne kadardır sence? Bence on bin lira falan vardır bu ceket. Verir misin on bin lira bu cekete?
yirmi. yirmi bin vardır.
yirmi bin yoktur ya.
San Antonio bir kere ya.
Bu on bin lira vardır. Net on bin lira vardır. Çünkü yetmiş beşinci yıl özel.
Vardır, vardır. Hiçbir yerde görmedim ben bunu bu arada.
Ben de görmedim. Ya hadi on bin olmasın, yedi sekiz bin olsun yani. Daha aşağı zor bulursun.
Yani.
Çünkü arkadaşlar hani baskısı falan da çok kaliteli, baksana. Tony Parker'ın üzerinden falan mı getirdiler acaba?
Ben bunu hatırlıyorum. Nike'da çıkmıştı da ben yetişememiştim ya.
Nike'dan ürün alınca böyle geç mi geliyordu ya? Öyle bir şey vardı.
Evet, bir on günde falan geliyor. Bir de yüz elli euro üstüne alamıyorsun zaten.
Evet, ben de bunu da alıyoruz, koyuyoruz buraya.
Şu an çok iyi ilerliyoruz bence.
Biraz şöyle, biraz şöyle alta iniyorum. Burada büyük bir kutu var.
Oo, ayakkabılara mı geçtik?
Ama onu açmak için üstteki... Burada... Aa, N B A oyunları. Bir tane daha N B A oyunu var hatta.
Aa, al sana bir tane daha buldum bak.
Kaç o? on iki.
iki K on iki.
Arkadaşlar gel. iki K on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Tüm oyunların koleksiyonu.
Aa.
Oh.
Hepsini Zübeyir'e yeniyordum. Seni var ya bak.
Hadi hadi.
<laughs> Seni var ya iki K on ikide yendim, on üçte yendim, on dört pardon on ikide tanışmıyordum. <laughs> on üçte yendim, on dörtte yendim.
Bir şey diyeyim mi?
on beşten sonra sen yendin.
Bir şey diyeyim mi? Bu kadar yalan olamaz. Ben seni on üçten beri yen- yeniyorum. Bak on üçte yendim. on ikide oynamadık. on üçte yendim, on dörtte yendim, on beşte yendim, on altıda bir kere yendin sen beni.
<laughs> Bir kere.
Sadece bir kere mi yenebildim?
Ama işte abi eskiden hani bu şut barı olayı vardı ya.
Aha.
Bu hiçbir şey yapmıyordu. Geliyordu abi bu şut barını dolduruyordu, her hafta giriyordu onun.
on dörtte yoktu bu arada.
Ya on dörtte bir tık toparlamışlardı.
Yok.
Ben
yirmi iki yirmi üç oynuyor musunuz yeni oyunları?
ben en son iki K on dört oynadım ya.
Biz biz gerçekte oynuyoruz. Oyundan oyuna zaman kalmıyor ki ama ben PlayStation beş almayı düşünüyorum arkadaşlar ya. Evde böyle yatarken arada oynamak güzel olabilir.
Çok iyi ya bu.
Bu arada bunlar koleksiyon olduğu için değeri fazladır. Türkiye'de bulunması da zor olabilir artık.
Yani
Satılıyor mu bunlar böyle?
hepsini bir arada tutan çok kişi yoktur bence de.
İnternetten vesaire alabilirsiniz de böyle koleksiyon gibi bunlar yani evi.
Evet, bu bildiğin koleksiyon ya.
Böyle zenginler şey yapıyor ya, diziyor ya böyle.
Oyun koleksiyonu. Nedir bunun bedeli? Ne bir bedel biçelim buna?
Hocam bunun değeri nedir ya bu setin?
Toplamı onun altı yüz vardır.
altı yüz. Türkiye fiyatıyla.
Tekinin mi tamamının mı? Prodüksiyon bilmiyor abi, böyle olmaz.
Hocam bunları nereden buldunuz ya? Ben hiç bulamıyorum bunları.
Amerika'dan geliyor.
Amerika'dan getirdiniz. Oo, bayağı emek harcanmış. Bu arada neden Amerika'dan aldınız ki? Bunlar sahillerinde satılıyordu.
İşimiz vardı.
Neyse.
Doğru sana demek lazım.
Şey, e, ben on dördü alıyorum çünkü ben son on dört oynadım. Ya da on beş alayım da bir model.
on bir yok mu iki K on bir ya?
on bir burada yok galiba.
Ben abi sana hangisini veriyorum biliyor musun? Sen on ikiye al.
Bir de Jordan var. Güzel, alırım. Kobe hangisinde?
Tamam.
Kobe'nin kapakta olduğu hangisi?
iki K on dördün kapağında LeBron var arkadaşlar. Çünkü LeBron'un bence prime zamanları. Cavs döneminde de çok iyiydi sonrasında ama ben Miami LeBron'u çok beğeniyordum. iki K on üç söylememiştim. on üçte böyle üçlü bir kapak yapmışlar ama bu Edition'a da özel oluyor galiba.
on üç çok kötü bir oyundu bu arada.
Ben on üç oynamadım bu arada, hatırlamıyorum.
on üç kötü ya.
Hangi üç oyuncu bu arada? Griffin, Westbrook, şey yok.
Aa, bu zamanlar Rose tam sakatlanmamıştı değil mi?
Oo. Rose'un tam sakat, iki bin on ikide çıktı bu oyun mesela. Rose'un tam sakatlandığı dönem.
Lan var ya bak.
Yeni sakatlanmıştı.
Bu zamanlar Rose o kadar popülerdi ki Adidas'ın reklam, hani böyle büyük panolarında falan Derrick Rose vardı. iki K on beşte yine Kevin Durant var. on altıda Anthony Davis. He, bu çok saçma atışlar yaptığı sene. Hani böyle şey, orta sahanın yakından düşerken altmış iki kişinin üzerinden falan öyle bir tane sayısı var.
Hiç, hat-, hiç hatırlamıyorum.
Ben çok iyi hatırlıyorum. O zamanlar çok takip ediyordum.
Ama çok iyi oyuncuydu o zaman. Hala çok iyi de.
Bir tane pozisyonu var abi.
Benim...
Zıplıyor sanırım Westbrook'la Durant. O pozisyonu bulursan koyarsın. Westbrook'la Durant'ın üzerinden topu aşağı indiriyor. Sonra atıyor böyle aralarından. Çok güzel bir buzzer'ı var. Onun prime dönemi yani. Yine burada Paul George var on yedide.
Ha, sıra bende mi?
Evet.
Bu neymiş?
Bu ne?
Aa, paraşüt.
Eşofman.
Paraşüt gibi bir şey bu.
Vay. Lan bunlar da alacaktım. Beyza bana aldırmadı ya. TikToker işi dedi.
Evet, bence de öyle. Çok saçma bir kumaşı var ya.
Ama bunlar da seviliyor ya. Giyiliyorlar yani.
Yani piyasada tuttu da çok çakması olduğu için bunların da.
Kumaş abi kışın da giymem yani bu kumaşı, ne bileyim. Kışın üşütür, yazın terletir, öyle bir kumaşı var. Bu şortla hiç terlemiyorum ama haberiniz olsun. Bu arada bu şort gibi şort Türkiye'de yani.
Short iyiymiş.
Bak şortu size bir detaylı göstereyim arkadaşlar.
Bekliyorum.
İpleri özel baskı. Burada basketbol temalı yazılar var. Logomuz var. Yanı yırtmaçlı ve cepleri de ayrı baskılı. Yani şortta çok iddialıyım. Zaten Türkiye'de bu kalitede, bu güzellikte bir şort yok şu anda. Bence kaçırmayın. Bitmeden alın bu şortları. Sana hediye edeceğim ya orada. Bugün depodaydı.
Bekliyorum.
Babamın dükkanını depo yaptım ben <laughs> oraya buraya. Babam tornacı arkadaşlar.
Şöyle.
Sanayi tamam mı? Babamın çalıştığı dükkan. Alt tarafta demirler var, üst taraf Speedy Brand deposu var. <laughs> Bunu almıyoruz. Bunu belki Furkan'a hediye ederim. O TikTok şeylerini seviyor. Bakmadan çekiyoruz. Çorap. Ama bu sefer ee, üçlü çorap.
Üçlü mü o? Güzel.
Adidas.
Ama basket çorabı değil sanki bu, günlük değil mi?
Adidas. E, günlük duruyor ya. Şey, e, bin liraya satarım. bin liraya satarım.
bin lira mı? Pazarda on lira. Yok, e on değil, on değil pardon.
Defakto'da da otuz.
elli.
Tamam, yedi yüz elli. yedi yüz elli.
Yok bu arada kaliteli ya, ben seviyorum bunları.
yedi yüz elliye veririm. Ya oğlum el, kabul ediyor mu yedi yüz elli? yedi, iki, iki yüz, <laughs> batarya ne abi?
Batarya vereyim.
bin lira vardır bu arada o çorap. iki yüze satmış olalım.
bin lira vardır zaten ya. seksen.
Hala bu arada çok pahalı bir ürün çıkmadı yani. Şu an toplasam otuz bin liralık falan ürün çıktı max.
Wow.
Şapka. Hayatımda hiç şapka takmadım biliyor musun?
Ben de yani çok takmıyorum aslında ama yakışıyor bence ya.
Benim yüz tipime şapka bilmiyorum ya. Şöyle denesek belki. Şöyle. Böyle gitsem sahaya tanımazlar. <laughs> Böyle gideyim basket yapmaya. Kimin şapkası bu arada?
Boz.
Dur.
Güzel şapka bu.
Tam şeye benzedi gerçekten, bu turist Araplara benzedi.
Ha, turist Araplar. Geçen şey bir taktik gördüm Instagram'da, dedim deneyeyim. Bir tane hani taksiler Türkler almıyor ya şu anda.
Evet.
Gidip böyle bir taksi uygulamasında ismini Arap yapıyor. Arap yapıp taksi arattım, geldi.
Ben denedim, bana gelmedi.
Harbi gelmedi mi?
Arap Arap yaptım, yine gelmedi. Arapçaya çevirdim direkt.
Ben El, El Habib yaptım.
Geldi mi sana?
<laughs> El Habib yaptım, adam geldi.
Aa, çok
Beni bir gördü. Geldim böyle. Baktı, bindim gitti.
Almadı mı?
<laughs> Aldı aldı, bindim.
Ha.
<laughs> Evet. Blind City Weird. Bu sefer de aynısının üst tarafı geldi. Bunu da alırız, takım yaparız. Bu ne?
Aa, Speedy Brand.
Vay, Speedy Brand'in koleksiyonundan.
Vay.
Arkadaşlar bu benim çıkardığım ikinci tişört. Birincisi bu. Bu da ikinci tişörtümüz.
Bu satışa çıktı mı? Çıkacak mı?
Çıktı şu an satışta.
Güzel.
Hatta tükenmek üzere yani. Bakın ön tarafı böyle.
Kaçırmayın.
Burada Champion Mindset yazıyor ya. Onun altındaki yazı Coach Carter'da geçen bir konuşma.
Our deepest fear is not that we are inadequate. Our deepest fear is that we are powerful beyond measure. It is our light, not our darkness, that most frightens us.
Our deepest fear diye, yani en büyük korkumuz şeklinde başlayan bir konuşma var.
Bayağı iyi kumaşı.
Kumaşı iyi mi?
Kumaş çok iyi.
Arkasında da bu şekilde yine güzel bir baskı var. Daha iyi içerikler üretebilmem için tişörtlerimden ve şortlarımdan almayı unutmayın. El Habib daldırıyor.
Abi büyük şeylere geçelim ya.
Aha kutu, ayakkabı.
Başlıyoruz.
Hissedeceğim, dur. Gözlerim kapalı. Sen tut da ben gözlerimi hala açmadım.
Olamaz.
Ben gördüm.
Kobe kutusu.
Kobe mi?
Evet. Buradan anladım ama içindekini bilmiyorum.
Kobe Grinch'in yılan derisi gibi. Bu The Grinch değil.
Ah, Grinch değil ama inanılmaz bir Kobe.
Kobe dokuz mu?
Yok. Çok iyi.
Oy. Bu yeni çıkan değil mi?
Evet, Kobe sekiz Venice Beach.
Kobe sekiz Venice Beach.
Bir koklasana. İnanılmaz kokuyor. Yeni ayakkabı kokusu.
Harbi yepyeni ha. Oğlum bu arada var ya. Ben arkadaşlar en son Kobe, Kobe sekiz giydim. Ama o zamanların Kobe sekizi farklı şimdi bilmezsiniz. iki bin on beşteki Kobe sekizden bahsediyorum.
Evet, o zaman farklıydı.
Evet, böyle değildi.
Sonra çok iyileştirme yaptılar.
Yakından gel detaya. Baksanıza bayağı iyi arkadaşlar. Şurada renk geçişleri olsun. Şurada Kobe amblemi aşırı hoşuma gitti. Şurada Kobe'nin imzası var. Bir de renkler çok güzel uyumamış mı? Tam böyle Venice Beach tasarımı cidden.
Müthiş mi?
Peki bunun performansı nasıl? İncelemelerine.
Görüyor musun karbon fiber tabakayı?
Karbon fiber.
İçindeki tabanlığa bak. Özel tabanlık var içinde. Acayip bir ayakkabı.
Bu arada arkadaşlar Güney abi, yani basketbol anatomisi kendi kanalında basketbol ayakkabılarını inceliyor. Onda kanalı kartlarda var. Peki şu anda Türkiye'de oyun kurucuları bir ayakkabı önerecek olsan hangi ayakkabı önerirsin? Ama tek bunu alın diyeceksin.
Ama bütçe ne?
Bütçede yani ortalama herkesin verebileceği şu anda dört bin ile altı bin arası.
Hmm.
Yani LeBron yirmi derim ya.
LeBron yirmi.
Bulabilirlerse.
Bu arada LeBron ben de çok beğeniyorum.
Harika harika. Sende yirmi bir var değil mi?
Evet. Ben de yirmi bir var aynen. Kapalı sahada onu giyiyorum.
O da çok iyi.
yirmi bir çok iyi. Ama şey bu Morant'ler ne kadardı? dört bin civarı değil mi? Ha burada.
Burada ne kadar bilmiyorum da internette dört bin falan bulursunuz yani, dört beş bin.
Bakın şurada Morant'in mesela. Bu arada burası arkadaşlar Sneakers T R'nin mağazası. Gördüğünüz gibi bir sürü çeşit ayakkabı var. Zaten bu videomuza da sponsor oldular. Eğer siz de basketbol ayakkabısı almak istiyorsanız Türkiye'de nadir bulunan ayakkabıları getiriyorlar. Onların da açıklama kısmında linki var. Oraya da bakmayı unutmayın ve yakın zamanda bu gizemli kutulardan satışa çıkaracaklar. Yani onların sitesine gidip gizemli kutulardan alabileceksiniz. İçinden çıkacak şeyleri tahmin ederek.
Kobe koyarlar mı içine?
Yani Kobe koyabilirler, LeBron koyabilirler.
Oha.
Bu hani Türkiye için bence çok güzel bir fikir. Yakında çıkarsa ben zaten size duyururum Instagram'dan. Beni takip edin. Onlarla sürekli çalışıyoruz beraber.
Kobe koyarlarsa kesin alırım bu arada kutuda.
Acaba nasıl yapacaklar? Hani belli bir limit olacak büyük ihtimalle.
Bence de her kutuya Kobe koymazlar yani mutlaka da bakalım.
Kobe büyük ihtimal yılda bir falan.
<laughs> Yani.
<laughs> Bu arkadaşlar bu ayakkabıyı alsam var ya dışarıda giymem, bununla uyurum, yemek falan yediririm.
Bunu içeride de giymezsin bunu ya. Ama ama hala
İçeride giyeriz abi, niye aldık o zaman?
Onu giymezsin.
<laughs> Niye aldık?
sadece yatarsın işte. Koyunu alıp yatarsın.
Ben Crocs'larla yatarım. Tamam bunu kesin alıyoruz. Bunu kafama kafamda durmaz da şuraya koy.
Bu arada herhalde on iki on üç bin lira falan ya.
on iki on üç bin lira.
Daha da, ya on beş de olabilir. O civarda bir şey.
Sneakers T R bunu bana hediye eder mi? Hocam Berkay abi.
Prodüksiyona soralım.
Sneakers T R bunu bana hediye eder bence.
Videodan sonra konuşuruz.
sekiz aylık ayakkabı <laughs> karşılığında.
Ömür boyu sözleşme.
Evet, ben daldırıyorum. Orada bu arada bir ayakkabı kutusu gördüm. Gözüme gelmedi değil. Burada bir ayakkabı daha var. Kobe ayakkabısı. Bak bu ayakkabı green. Bakın bu ayakkabı eğer Kobe Green çıkarsa, ki Kobe Green çıkacağını sanmıyorum.
Bir Kobe daha mı?
Bir şey değil mi? Green çıkma ihtimali var çünkü çok az ürün kaldı içeride. Ama yine de inanmıyorum.
Daha özel bir şey olamaz.
Bu ayakkabı Kobe Green çıkarsa takipçilerimden bir tanesinde bir milyon abone olduğum zaman, bakın bir milyon abone olduğumda Kobe alacağım.
Acilen abone olun. Acilen.
bir milyon abone olursam birinize Kobe ayakkabı hediye edeceğim. Hem de Grinch'lerden, yani bu pahalılardan. O yüzden abone olun ve videoyu beğenin tabii ki de. Açıyorum bakalım.
Grinch değildir ama ya. Boşuna ümitlenmeyin.
Bak Grinch ama şey, şöyle size doğru açayım. Grinch ama kırmızısı da olabilir, yeşil de olabilir.
Kırmızısı değerli değil o kadar. Bence Grinch değildir ya.
Gördüler mi?
Grinch. Yemin ediyorum Grinch.
<laughs> Bu arada size bir şey söyleyeyim mi?
Oha.
Abi sen hani o kadar basketbol influencer'ısın falan diyorsun da ilk kez bir Grinch'e dokunuyorum.
Abi acayip bir şey ya. Acayip bir şey ya.
Oğlum var gerçekten çok farklı bir abi, bu ne böyle ya?
Şu yakından göstersene şu derisini.
Şu deri bu, hiç böyle bir ayakkabıya dokunmadım ya.
Yılan derisi mi? Bu ne?
Yılan derisi teması. Abi ayakkabı.
Bu arada harbi güzel olmuş o deri şey.
Hadi ya, bunu da iki yüz al istiyorum. <laughs> Bunu da iki yüze veriyor.
Defakto. Defakto'dan iki yüz.
<laughs> Öyle bir geldi ki. Oo, güzel olmuş. <laughs> Kaç numara bu?
Kaç numara koymuşlar sana bakalım.
on, uyuz on iki.
kırk altı numara.
Oğlum ben bunu alıyorum ya. Arkadaşlar Kobe Grinch. Aa, yanında kırmızı bağcık da var. Bunun fiyatı şu an ne kadardı? Ekrana koyuyorum, sanırım bin dolar civarı.
bin bin iki yüz arası bir şey herhalde.
E tamam, zaten bununla beraber yüz bin lira oluyor aşağı yukarı arkadaşlar.
yüz bin olur.
Yani abi aşık oldum ya.
İnanılmaz. İki Kobe ayakkabısı çıktı kutuda, inanabiliyor musun? İki Kobe.
İki tane Kobe ayakkabı. Düşünsene, yani yüz bin lira herkes veremez ama yüz bin lira mesela birisine verdim böyle bir şey. İçinden bu iki ayakkabı çıktı. Hiç pişman olmam.
Doğru, olmazsın evet.
Gerçekten pişman olmam. Çok aşırı mutlu olurum yani. Bir basketbolcunun isteyebileceği her şey var. Bugünün favorilerini seçelim.
Geçelim. Sen en çok hangisini beğendin? Bence sormama gerek yok yani.
<laughs> Bence ikimiz de en çok hangisini beğendiğimiz zaten belli. Kobe Grinch bu bizim favorimiz. Ama ayakkabı olarak bunu seçtik. Tamam mı?
Mutlaka evet.
Bunu şöyle koyalım.
Zaten toplam üç Ayakkabımız var. İki Kobe, bir K D var.
Aynen. Ben yeşil Kobe'yi daha çok beğendim. <laughs> Grinch yani.
Bir zahmet.
Abi ben var ya bak, ikinci en çok beni mutlu eden şey bu olabilir ya.
Çok pahalı değil ama evet, Adem bunu çok beğendi. İlginç bir şekilde.
Evet, çok pahalı ama neden biliyor musunuz? Bakın evde çok böyle basketbol oynamak istiyordum ben küçükken. Çünkü basketbol gerçekten çok aşık birisiydim. Topla falan uyuyordum arkadaşlar, siz bilmezsiniz ama topla uyuduğum günler var abi. Gerçekten o hani her sabah antrenman yapıyordum, eve geliyordum, şınav mekik yapıyordum vesaire. O zamanlar evde top sektiremiyorduk tabii ki de Amerika.
Ailen kızar evde sektirirsen abi.
Bir de ben Instagram'da yabancıları takip ediyordum. Onlara göre evde dribble falan yapıyordum. Şimdi bunun sayesinde mesela evde oynayabilirim. Story atarım Instagram oynarken. O yüzden bunu çok beğendim.
Şimdi en çok Kobe'yi beğendik zaten, o kesin.
Evet, sen de ikinciyi seç, sonra üçüncüye karar ver.
Ya ben şeyi çok beğendim ya. iki K koleksiyonunu çok beğendim.
Aa.
Yani çünkü bunları bulmak kolay değil ve neredeyse tüm oyunlar var burada. Ben de bunu seçiyorum.
Güzel, evet.
Sırada ne var senin?
Valla Speedy Brand tişörtü zaten şu an tekstilde bunu bir yapıyorum ama <laughs> bunu saymayalım, kendi markam.
O favorimiz, evet. O zaten mansiyon ödülü.
Abi bir şey değil mi? Blind sleeve'ler de güzel. Bu hırka ya.
Evet. Bence de doğru tercih, evet.
Hırka hırka. San Antonio yetmişinci yıl özel hırkası. Bunun zaten fiyatını söylemiştik size. Şurada yazıyor mu? Arkadaşlar bu arada bakın direkt N B A lisanslı dry, dry fit yani.
Direkt orijinal lisanslı ürün, evet.
Bu büyük ihtimalle zaten on bin liraya yakın bir fiyatı var.
on bin vardır ya, vardır vardır.
Sen tahminimce üç, üçüncü bunu koyarsın.
Ben de onu koyarım, evet.
Tamam, ben bunu aldım peki. Diğerlerinden neyi koyarsın?
Böyle daha absürt, ilginç bir şey ne koymuşlar bakıyorum. Ben tight'ı seçeyim ya.
Tight'ı mı?
Evet, tight gayet hoş bence.
Tight da olabilir. Sizin en beğendiğiniz hangisiydi? Yorumlara yazın. Bay bay.